Bakterilerin olması. Çünkü solucanın toprak altında kendisine yardımcı olabilecek bakteri, yaşamasını sağlayan bakteriler bitkide de havadaki ve topraktaki azotu fikse etmeye yarayan bakteriler.
Evet, evet, evet. Aynen. Aynen.
Tamam.
Doğrudur. Doğrudur.
Tamam.
Doğrudur abi. Evet.
Bir de sızıntı sularına şey verin. Sızıntı sularını atmayın.
Hmm.
Sızıntı sularını mutlaka bir ısı işleme tabi tutup içindeki zararlı varsa, çünkü sızıntıdan dolayı içinde mutlaka zararlar vardır.
Patojen olduğunu söylüyorlar özellikle.
Tabii özellikle 70 derece bir saat ısı işleme tutun ama onu mutlaka sıvı gübrenize katın.
Hmm.
70 derece ısıdan sonra. Çünkü onun içindeki mineral zenginliği ürettiğimiz gübrede yok. Anlatabildim mi?
Evet.
O sızıntı sularını mutlaka bir yerde biriktirin. Belli bir ölçüye geldiği zaman o işte gerekirse 70 derece ısıda tutabileceğiniz herhangi bir kazanda veya şeyde bir saat tutmanız yeterli. Ondan sonra bunu sıvı gübrenize katın. Bu kaliteye kalite katacaktır. Solucan dışkısı boyut olarak amsbon büyüklüğündedir. Onun için sizin o sızıntı suyunuz da genelde o dışkılar sistemin dışına çıkıyor. O da <coughs> sızıntı suyuna mutlaka ya sisteminize geri döndürün, sulama suyuna katıp ya da dediğim gibi biriktirip onu ısı işleminden geçirdikten sonra kullanabilirsiniz. Başka orada Antalya'da ne gibi sorunlarınız var, ne gibi problemleriniz var? Antalya'da yaşadığınız başka bir problem var mı?
Bu Hanefi Bey, bu sıcakta duyuyor musunuz? Sesim geliyor mu?
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum.
Şimdi bu Antalya'da sıcakta solucan ölümleri haricinde bu sıcakta eğer solucanları yaşatabiliyor isek gübrenin kalitesinde bir sıkıntı olur mu?
Yani gübrede çalışmadıkları için süre uzar. Kalitede bir sıkıntı olmaz. Kalitede bir sıkıntı olmaz. İşte sizin orada yapacağınız, demin arkadaşım, Asım kardeşimin anlattığı gibi, yani oraya mutlaka serinletmek için bir çare bulmanız lazım. Bu da en güzeli dediğim gibi ya tavukhanelerde kullanılan
Evet.
Eko ne diyorlar ona? Fankoy sistemi, yani sulu fankoy sistemi ya da sistemin solucanların çalışması gereken bölgesine şey bırakın. Serpantin bırakın, soğuk su serpantini. Başka türlü sizin üretiminiz gecikecektir. Yani bu yaz boyunca o solucanların çalışması zayıf olacak. Solucanlar efendim.
Mehmet Hanifi Bey, bu fankol sisteme gibi bir şey mi yani? Nozul sistemi gibi bir şey mi?
Yok yok, araba radyatörü var ya.
Hı, evet.
Araba radyatörünün yerine kağıt düşünün. Kağıttan araba radyatörü düşünün, tamam mı? Kağıttan yapılmış araba radyatörü. Ama içinde su gezmiyor. Su radyatörü ıslatıyor. Anlatabildim mi? Yine arabanın fanı, radyatör fanı da ona üflüyor. Mantığı anladınız mı? Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Bakın araba radyatör mantığından gidiyor çıkın. Radyatörün yerinde kağıttan bir radyatör var. Kağıttan bildiğimiz saman kağıdından veya mukavva kağıdından bir radyatör. Suya dayanıklı bir kağıt, tamam mı? Onun arkasında da bildiğimiz araba radyatörünün fanı gibi fan var. Buna suyu verdiğiniz zaman, fan da üflediğinde içeriği serinletiyor.
Evet, araştırmak lazım.
Yani tavuk çiftliklerine giderseniz görürsünüz bunu.
Peki bu şey var, o sıvı sızıntıyı ısıl işlemde bekledin dediniz. Bunu verme çaya ne kadar oranda koymamız gerekiyor? Yani biz verme çay yapabiliyoruz. Yani sıvı yapamıyoruz da.
Çay yapabilirsiniz. Çaya onda bir oranında katabilirsiniz. Yaptığınız çaya onda bir. Ama mutlaka 70 derece.
Yani ısıl işleme de ısı gerek.
Onu mutlaka ısıl işleme tabi tutmanız lazım. Anlatabildim mi?
Anladım. Evet.
Mehmet Bey oturumdan düştü galiba.
Galiba.
Gülçin Hanım siz misiniz? Gülçin Hanım.
Mehmet Bey oturumdan düştü galiba arkadaşlar. Tekrar katılmasını bekliyoruz.
Evet, sesim gelmiyor mu?
Çok az geliyor Gülçin Hanım.
Sesim gelmiyor.
Faruk Bey, bu sistemde konuşurken en baştaki şey konuş tuşuna mı basmamız gerekiyor?
Yok hayır, otomatik algılıyor. Siz otomatik kullanın. Zaten size hem ön plana getiriyor hem de otomatik olarak duyuyor. Yani konuşabilirsiniz. Bir yere basmanıza gerek yok.
Sanırım becerebildik.
Evet, merhaba Emrah Bey.
Merhaba.
Raşit Bey burada herhalde. Raşit Bey merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar. Yeni program.
Merhaba arkadaşlar. Mehmet Bey tekrar bağlanır mı acaba?
Bağlanır.
Kimler burada? Onur burada.
Sistemdeki herkes Antalya'dan mı katılıyor arkadaşlar?
Evet, Antalya.
Antalya dışında herhalde kimse yok burada.
Ya Antalya grubundan olduğuna göre herkes Antalya'dır.
Arkadaşlar Bir bayramdan sonra toplanamadık. Bir Allah'ın kulu toplanamadık ya. Millet İzmir'den grup fotoğrafı çekiyor, grup fotoğrafı topluyor. Grupları gönderiyorlar, yiyorlar, içiyorlar.
Evet, bazı şeyleri geç kalmadı.
Anne meyve suyu getireyim mi?
Mehmet abi görüntüde yok herhalde arkadaşlar.
Düştü herhalde, tekrar gelmesini bekliyoruz.
Ya bulunduğunuz ortamda biraz